Halfeti'de kayyum darbesine karşı Halfeti halkıyla birlikte direnişimiz 8. günde devam ediyor. Bu kayyum ataması sadece Halfeti halkının sorunu değil. Ülkede hukuktan bahseden herkesin sorunudur. Bu darbe sadece Kürt halkına yapılmamıştır. İnsanım diyen, hukukun üstünlüğüne inanan herkese yapılmış bir darbedir. Bu yüzden biz Halfeti halkıyla birlikte 8 gündür Halfeti Belediyesi önündeyiz. Burada halkın iradesi gasp edilmiştir. 8 gündür belediye girişi kapatılmış. O yetmezmiş gibi belediyenin kapısının bulunduğu sokak tamamıyla bariyerlerle kapatılmıştır. O sokakta en az 15 esnaf var ve bu esnaflar bir arkasında bir ailesi var ve 8 gündür bu esnaflar iş yapmıyor. Burada kolluk ayrı bir suç işliyor. 3 belediyemize kayyum atanmış ve halkın iradesi gasp edilmiştir. Batman'da, Mardin'de ve Halfeti'de direniş devam ediyor. 17 Kasım'da da irade gaspına karşı Batman'da olacağız.